Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, Ela ile beraber bugün bir şarkı hazırladık sizlere. Ve şarkımız annem babam dayım pozitif olarak bir aktarılacak bir şey.
Evet, herkes pozitif olarak.
Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Sen başla.
Annem, babam, dayım pozitif, herkes pozitif. Pozitifin ne olduğunu biliyorum ama salladım gitti. Salladım gitti.
Salladım gitti de salıncak sallamadım. Aslında bir şey uydurdum. Salladım gitti. Salladım gitti. Şimdi senin bir şarkın vardı, onu söyle.
Ana, ana.
Tamam. Hadi.
Ara, ara, yara dökü sarı kara, ara, ara, ara. Ara, ara, yara dökü sarı kara, ara, ara, ara.
Arkadaşlar bu kadardı.
İyi hadi.
Görüşürüz.
Sen de biraz yapsan.